Tüm inekler tohumlanmıştı. Peki acaba hangileri gerçekten gebe? Gebelik testi için en doğru zaman ne zaman? Acaba bazıları düşük yapmış olabilir mi? Gebelik ihtimali raporu size doğurganlık konusunda daha sağlıklı karar vermenize destek verir. Uygulama, tohumlanan ineklerin aktivite ve geviş değişimini, buna ilave olarak siklüs düzenini inceleyerek size gebe olma olasılığı hakkında bilgi verir. Örneğin tohumlanmış inekte görünmeyen kızgınlık, yüksek gebelik durumuna işaret edebilir. Uygulama, gebelik testi yapılmış olsa bile olası durum değişimlerini gözlemleyerek veterineri uyarır. Gebelik pozitif değerlendirilmiş ve raporlanmış ineklerde de takip devam eder. Olası buzağı kayıplarının fark edilmesini sağlar. Bu bilgiler sayesinde çiftlik müdür ya da veterineri tohumlama başarısını daha sağlıklı takip edebilirler, açık gün ve buzağlama periyodunu geliştirebilirler. Gebelik ihtimali raporuyla gebelikleri daha sağlıklı yönetebilirler. Allflex sisteminizle birlikte şimdi kullanmaya başlayın. Allflex, bizim için her inek önemlidir.